Bursa Büyükşehir Belediyesi, bilimi yaygınlaştırmak ve gençlere sevdirmek amacıyla MOBİLFEST 2025 etkinliğini hayata geçiriyor.
3, 2, 1, 0. Oo, gayet güzel gitti bu roket.
Bilim Teknoloji Merkezi'nin ev sahipliğinde Karacabey Kültür Parkı'nda düzenlenen festival, her yaştan vatandaşı bilimle buluşturdu. Etkinlik, Çalgıcı Mektebi Orkestrası'nın konseriyle başladı.
Anda ben yandım, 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 yandım. Kaldım.
Bilim gösterileri, roket yapım atölyesi, ödüllü bilgi yarışması ve aile etkinlikleriyle devam eden festival, katılımcılara eğlenceli ve öğretici bir deneyim sundu. Vatandaşlar, keyifli bir gün geçirdiklerini belirterek Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Başkan Mustafa Bozbey'e teşekkür etti.
Çok eğlendim, çok heyecanlıyım ve bu malzemelerle roket yapacağız. Beni en çok bulut deneyi şaşırttı. İyi ki bilim var.
MOBİLFEST çok eğlenceli. Burada olmaktan çok mutluyum. Çok güzel.
Güzel bir etkinlik, insanların bilim hakkında bilinçlenmesini ve eğlenmesini sağlayan iyi bir etkinlik.